Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FC 24'te yeni bir videoyla daha karşınızdayım. İstanbulspor'la başlayacağız bu videoya ve bakalım bu videoda hangi takımlarla devam edeceğiz. Videonun olayı şu: kaybettiğimiz takıma gidiyoruz ve o takımda kariyer moduna devam ediyoruz. Bakalım bu şekilde kariyer modunda Şampiyonlar Ligi almaya çalışacağız. Neler olacak? Evet, şimdi bir hemen takıma bakalım. Kim nerede oynuyor, ne oynuyor? Takımı en iyi haline getirelim ve daha sonrasında da simülasyona başlayalım. Süper Lig'deki ilk maçımızı İstanbulspor'la Kasımpaşa'ya karşı oynayacağız. İç sahadayız. Bakalım iç sahadayız. Direkt teknik direktörlük kariyerimizin başında Kasımpaşa'ya mı gideceğiz yoksa İstanbulspor'la devam mı ediyoruz? Kasımpaşa'ya gidiyoruz. Evet hoca, Kasımpaşa'ya giderken sen de kanala abone olmayı unutma.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Kasımpaşa'nın şu anda 3 puanı var. Aslında yendiği takım bizim eski takımımızdı. Bakalım şimdi ikinci maçımızı Antep'e karşı oynayacağız. İç sahada Gaziantep'i konuk ediyoruz ve 1-0 Antep'i yendik. Burada şimdi şöyle Başakşehir'e yenilebiliriz ama bizim için iyi olur mu bilmiyorum. Başakşehir sanırım Avrupa'da değil. Beşiktaş'ta Konferans Ligi'nde. O yüzden Konferans Ligi de bizim için çok iyi olmaz. Bizim yenilmemiz gereken takım Galatasaray ama sanırım Kasımpaşa'yla ta Galatasaray maçına kadar çok fazla maçta yenilir, takım değiştiririz diye düşünüyorum. Şimdi Başakşehir deplasmanı bakalım. Medipol Başakşehir'e yenilsek de yenilmesek de çok şey fark etmeyecek. Yenildik ve Başakşehir'e gidiyoruz. Şimdi bir tık daha aslında oyuncu kalitesi olarak iyi bir takıma gittik ama tabii ki hedefimiz dediğim gibi Galatasaray'a yenilmek olacak. UEFA Avrupa Ligi'nde bir takımımız yok. Şampiyonlar Ligi'ndeki tek takımımız da Galatasaray. Yeni takımımız Başakşehir.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Ve şimdi Başakşehir'le, bu arada kadrosu fena değil Başakşehir'in, ilk takımımız olan İstanbulspor'a karşı maç yapıyoruz. Deplasmandayız ve İstanbulspor'a Başakşehir kaybetti. En başa geri dönüyoruz. Tekrar İstanbulspor'dayız. Ve evet, İstanbulspor'a geldik ama sanırım çok fazla kalıcı olmayacağız bu takımda. Beşiktaş deplasmanından mağlup ayrılıyoruz ve yeni durağımız Beşiktaş. Şimdi Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş'ın kadrosu bu şekildeymiş bakalım. Gaziantep deplasmanındayız ve Beşiktaş berabere kaldı, tamam. Ne kazandık ne kaybettik ama sonuçta bu videoda kaybedince takım değiştiriyoruz. O yüzden beraberlikte Beşiktaş'la devam. Ve şimdi Başakşehir'le oynuyoruz. Bakalım Başakşehir'e kaybetme ihtimalimiz de var. Eğer iç sahada Başakşehir'e kaybedersek geri döneceğiz. Kazandık. Tamam, kazandık. Ghezzal attı. 3-2 Başakşehir'i de yendik. Eğer Şampiyonlar Ligi kazanmak istiyorsak Beşiktaş'ta yapmamız gereken şey şu anda buradaki tüm takımları yenip ta burada kaybetmek olabilir. Galatasaray maçında ya da bilmiyorum, belki Kulüp Brugge'e falan kaybeder Beşiktaş ama Yani umarım daha fazla takım değiştirmeden artık bir Avrupa'ya gidebiliriz. Ama Avrupa'dan kastım da şimdi gidip burada Lugano'ya kaybedersek eğer bizim için işler daha da kötüye gider. Bir an önce Şampiyonlar Ligi'nde oynayan takımlardan birine gitmemiz lazım ama mesela Beşiktaş'la da Konferans Ligi'nde Aston Villa'ya falan yenilmemiz lazım eğer iyi bir şey istiyorsak ki Premier Lig'e kapak atalım ama burada şu anda rahat bir şekilde Karagümrük'ü de yendik. Şimdi asıl korktuğum yerdeyiz ama biz kendi evimizdeyiz, iç sahadayız. Lugano'yu konuk ediyoruz ve 2-1 galibiyeti aldık. Raşit Ghezzal neler yapıyor? Her maç gol attı herif. Konya ile oynayacağız. Takım yorgun, bakalım deplasmandayız ve 3-1 mağlup olarak Konyaspor'a gidiyoruz. Eğer Konyaspor'la aralığa kadar namağlup gelirsek Aralık'ta kesin Galatasaray'a kaybederiz. 3 tane maç yapacaklar Aralık'ta Galatasaray'la. O yüzden bilmiyorum, eğer 2 ay boyunca namağlup gidebilirsek Konya'yla güzel şeyler olur bizim için. Deplasmanda Samsunspor maçı ve Konyaspor yine berabere kalıyor. Ben 1-1'e okeyim bu arada. 1-1 gide gide Galatasaray maçına kadar bakalım Konya ile gidebilecek miyiz iç sahada? Alanyaspor'u mağlup ettik. Ankara Gücü deplasmanı ve Ankara Gücü deplasmanında 2-0 mağlubiyet alarak Ankara Gücü'ne gidiyoruz. Ve şimdi Ankara Gücü'ne gidiyoruz. Bu arada videoyu buraya kadar izlediysen abone olmayı unutma. Bakalım Ankara Gücü'yle kime kaybedeceğiz? Evet, Ankara Gücü biz gelmeden önce hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'a daha önce maalesef kaybetmiş. Rakip Sivasspor, iç sahadayız ve Ankara Gücü Sivasspor'u 3-1 mağlup ediyor. Samsunspor deplasmanı, Samsunspor'la birden fazla oynadık ama hiç daha çalıştırmadık. Ankara Gücü kazanıyor, çalıştırmamaya da devam ediyoruz. Ligde iyi gitmeyen bir Alanyaspor varmış. Biz de iç sahadayız, kendi evimizdeyiz. Bakalım sıkıntı çekiyor muyuz? Çekmiyoruz. 2-0 galibiyeti aldık. Aslında Ankara Gücü'nden de gitmek istiyorum. Çünkü Ankara Gücü sezonun ilk devresinde bir daha büyük takımlarla maç yapmayacak. Gerçi zaten bu da ilk devrenin son maçı sanırım. Ankara Gücü yine iç sahada Kasımpaşa ile oynuyor ve 1-1 beraberlik. Şimdi burada Ankara Gücü'nün iki maçı var Galatasaray'la oynamasına. Ne olur iç sahada kupada Başakşehir'e kaybetmeyelim ve Galatasaray'a kaybedip Galatasaray'a gidelim. Lütfen ikinci bir Başakşehir vakası yaşamayalım. Yine Başakşehir'e gitmeyelim. O kadar Başakşehir'e odaklanıp Hatay'a da yenilebiliriz yani. Deplasmandayız. Hatayspor'a karşı 1-1 berabere kaldık. İç saha, kupa maçı. Başakşehir'i yenmek zorundayız. Eğer Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanmak istiyorsa abone ol hoca. Başakşehir'i bir şekilde yendirtmek zorunda takımına. İç sahada bakalım en kötü beraberlik. Olmadı, olmadı. Ucu ucuna kaçırdık Galatasaray'la oynamayı. <laughs> 2-0 kaybettik ve yine Başakşehir'e gidiyoruz. Rakip Kasımpaşa. Sonra bir de kupa maçı yapacağız ve Ankara Gücü'yle tekrar oynayacağız. Liderlik özelliği falan diyordu. Ankara Gücü'ne bir daha gidersek artık yeter yani. Umarım bir daha takım değişmeyiz Galatasaray dışında. Şimdi bakalım Kasımpaşa deplasmanındayız. 1-1 berabere kaldık. Evet, kupada iç sahadayız. İlk maçı aslında 2-0 kaybetmiştik ama şu anda 2-0 kazandık sayılıyor.
Abi şaka mı? Ankara Gücü'ne kaybettik. Lan Başakşehir'i yenmeseydin ya o zaman bizi. 2-1'i biz iç sahada alsaydık ya. Şaka olması lazım ya. Ankara Gücü'ne gidiyoruz tekrardan. Ve iki maç sonra Galatasaray'la oynayacaktı Başakşehir. Tekrardan Ankara Gücü'ne gidiyoruz ve Ankara Gücü bu sezon bir daha Galatasaray'la oynamayacak. Zaten biz Galatasaray'a yenilene kadar adamlar belki de Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Aynen, Galatasaray zaten grup sonuncusu olmuş. Bizim bu sene o zaman ya herhangi bir Avrupa takımına gitme ihtimalimiz çok düşük. Belki işte Fenerbahçe burada Slavia Prag'a elese. Sonra gitse bir Freiburg'a kaybetse. Kayserispor da olabilir bak. Freiburg'a, Rennes falan. Buradan Brighton olabilir. O takımlara gitmek isterim açıkçası. O takımlar bizi her an böyle zirveye taşıyabilirler. Ama maalesef benimki sadece istek, şu anda Ankara Gücü'ne gidiyoruz.
Bayanlar baylar, işte yeni hocamız.
Aa, Ankara Gücü Fenerbahçe ile oynuyor. Hadi inşallah. Hadi Fenerbahçe'ye yenilelim. Bir teknik direktörün bunu isteyeceğini hiç düşünemezdim ama umarım Fenerbahçe bizi yener ya. Kendi evimizdeyiz. Kaybetmek istiyorum. Hadi. Hadi Fenerbahçe yen bizi. Bak deplasmanda olabilirsin ama bizi yenebilirsin Fenerbahçe. Hadi abi hadi. Yes be, işte bu. Kaybettiğime bu kadar sevineceğimi hiç düşünmemiştim. Fenerbahçe'ye gidiyoruz. Şu anda Süper Lig'de gidilebilecek en iyi takım Fenerbahçe'ydi ve sonunda şans yüzümüze güldü, Fenerbahçe'deyiz.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyoruz.
Fenerbahçe'yle gidip de Alanyaspor'a falan kaybetmeyiz umarım. Ve hemen fikstüre bakalım. Burada Slavia Prag geçeriz diye düşünüyorum. Umarım her iki maçta da mağlubiyet almayız. Geçip böyle daha sonrasında dediğim gibi Freiburg, Aston Villa, Rennes o tür takımlara bir mağlubiyet bizi inanılmaz bir yere götürebilir. Burada umut ediyorum Fenerbahçe yenecek takım yoktur. Oosterwolde sakatmış herhalde, yerine birini koyar oyun. Biz hızlı simüle ettik. 2-2 berabere kaldık. Aman 89'da Tadic kurtardı bizi. Şimdi Slavia maçı. Burada dikkatli olmamız lazım. Oosterwolde hala sakat. Durun onu şuradan ben bir düzelteyim. Kim oynuyor? Ferdi Kadıoğlu zaten niye oynamıyor ki, Oosterwolde oynuyor. Şöyle yapalım. O da Fred'le yer değiştirsin. Fred niye oynamıyor abi? Fred'i de kim yerine? Crespo yerine koydum. Çok da karışmış olmayayım da Tadic de oynamıyor abi. Tadic'i de koydum. Gerçi ben zaten diğer takımlarda da en iyi kadroyu kurmuştum. Takım bu şekilde. Hadi bakalım. Durum bir saniye. Böyle kabul etmeyecek. Yo, edecek, tamam. Oosterwolde en altta. Hadi bakalım. Kendi evimizdeyiz. Mağlubiyet almak istemiyoruz. Ufak bir yol kazası yaşamayalım diyecektim. Yaşadık, evet. Slavia Prag'a gidiyoruz. Gidemiyoruz. Bu adamların ligi var mı oyunda? Emin değilim. Bu adamlar Çek takımı değil mi? Bilmiyorum. Emin değilim. Bakacağım şimdi. Şuradan bir Brighton mağlubiyeti, Freiburg mağlubiyeti neler yaşatabilirdi bize? Evet, Slavia Prag'a gidince oyun çöktü.
Evet, şimdi bu adamların ligi olmadığı için gitmeyi denedim ve oyun çöktü. Yapacak bir şeyimiz yok. Kariyere Fenerbahçe ile devam edecek hoca. Yani bir şansımı deneyeyim dedim ama denemesem daha iyiydi. Boşa oyun çöktü. Şimdi deplasmanda umarım bir daha kaybetmeyiz bu adamlara. Hızlı simüle ediyorum. Hemen otomatik değişikliği yap ve 3-3 berabere kaldık ama Allah kahretsin. Konferans liginden elendik. Yani bu sezon Türkiye'de kapatacağız seneyi. Fenerbahçe ta 18 Mayıs'a kadar yenilmeyip Beşiktaş'la oynarsa belki bir şansımız olabilir. Onu da kontrol etmem lazım. Beşiktaş devam ediyor mu? Hayır, Beşiktaş da Rangers'a kaybetmiş. Fenerbahçe'de bu arada BKO da sakatmış. Deplasmandayız artık, buradan Kasımpaşa'ya gider miyiz bilmiyorum. Bakalım, gitmedik, 2-1 galibiyet. Abi gerçekten birinci sezon Şampiyonlar Ligi'ni alamamış olmamız beni üzdü ama Süper Lig'de kalmamız maalesef biraz daha üzdü. En azından Fenerbahçe ile sezonu tamamlar bir şeyler yaparsak Fenerbahçe seneye Şampiyonlar Ligi gruplarına katılır, oradan bir şeyler yapabiliriz. Hala bir ihtimal var. Fenerbahçe'deki de kimse dinlenmiyor oğlum. Bu nasıl takım böyle? Deplasmandayız, 1-1 berabere kaldık. Evet, şimdi iç sahada Başakşehir'e karşı oynuyoruz. Ferdi'nin kırmızı kartı varmış. 2-2 berabere kaldık. Deplasmanda Antep maçı. Eğer bu maçı kazanırsak bir sonraki maçımız Galatasaray'a karşı kupa maçı olacak. Yani sezonun başında Galatasaray'a gitmeyi istiyorduk ama şu anda bizim için çok da fark edecek bir şey yok. Evet, Galatasaray'la Türkiye Kupası için yarı final oynayacağız. Hem de deplasmandayız. Bakalım Galatasaray maçının sonucunda Fenerbahçe Tadic'in 2 golüyle kazandı. Fener'le devam. Bakalım iç sahadayız, Trabzonspor'a karşı mağlubiyet aldık ve yeni durağımız Trabzonspor. Yani gerçekten umutlarımı yitirmek üzereyim şu anda. Şampiyonlar Ligi şampiyonu galiba bu videoda olamayacağız. Trabzonspor bu oynayacağımız Beşiktaş maçına kadar kimseye kaybetmedi ve şimdi deplasmanda Beşiktaş'a mağlup oldular. Beşiktaş'a gidiyoruz. Şimdi burada Beşiktaş için birazcık sıkıntılı fikstür başladı. Buraya kadar yine kaybetmeden bir iki maç atladık ama Başakşehir'le deplasman maçımız var. İç sahada Fener'le oynayıp sonrasında da kupa finali oynayacağız bir daha Fener'le. Bakalım Beşiktaş Başakşehir deplasmanından sağ çıkabilecek mi? 2-1 galibiyeti aldık. Şimdi burası karışacak. Fenerbahçe'yi burada kaybedip sonra Fenerbahçe ile kupayı Beşiktaş'a kaybedip bir daha Beşiktaş'a dönebiliriz. İç sahada Fener'i yensek finalde Fener'e kaybedip Fener'e gidebiliriz. Şu an burada her şey olabilir. İki maç arka arkaya Fener'le oynayacağız. Bakalım ilk maçta 2-2 berabere kaldık. İkinci maçımız kupa finali. Bu sefer beraberlik diye bir şey yok. Aynı zamanda Raşit Ghezzal da sakat. Bakalım kupa finalinde Fenerbahçe Beşiktaş'ı uzatmalarda da 2 gol atarak 3-1 yenmiş. Ve tekrardan Fenerbahçe'ye geri dönüyoruz.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diye.
Şimdi şöyle lig bitti ve Galatasaray namağlup ligi bitirmiş. Ya inanılmaz gerçekten, bir şekilde Galatasaray'a gitseydik inanılmaz bir şekilde ligde hiç kaybetmeyip Şampiyonlar Ligi'nde de United'a falan kaybedip ya inanılmaz bir kariyer geçirebilirdi hocamız ama Galatasaray'a bir türlü gidemedik. Gerçekten bu arada muazzam bir sezon çıkartmışlar. Biz Fenerbahçe ile 3. olduk. Fenerbahçe'de de çok maç yapamadık zaten ama Trabzon 2. olmuş. Beşiktaş 4. olmuş. Türkiye Kupası'nı da Fenerbahçe kazandı. Burada da bakmak istiyorum. Galatasaray'ı Fenerbahçe elemişti. Doğru. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Eğer çünkü böyle yapmazsak bu video çok uzun olacak. Ben size hocayı bir göstereyim. Bu arada evet 8 kulüp değiştirmişiz gözüküyor ve 19 maç 7 galibiyet falan diyor ama 8'den fazla kulüp değiştirmiş olabiliriz. Gitgellerimiz de oldu gerçi, 19'dan fazla maç yaptığımıza eminim ama çünkü sezonu bitirdik. Bu videoda şöyle olsun. Süper Lig'de başladık ve Süper Lig'de bitirdik maalesef videoyu. Süper Lig dışında bir takıma gidemedik. Videoda amacımız Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak olduğunu söylemiştim ama Şampiyonlar Ligi'ne şu an çok uzağız. Ve videoda bayağı bir uzun olacak eğer ikinci sezonda sonuna kadar böyle ilerletirsem. O yüzden videoyu burada bitirelim. Hemen bir hoca neler yapmış ona bakalım. Trabzonspor'la oynadık. Trabzonspor kariyerimizde 3 maçımız 1 mağlubiyetimiz var. Fenerbahçe ile bir sezon geçirdik. Nasıl sıfır bilmiyorum. Ankara Gücü'yle oynadık. Bir maç bir mağlubiyetlik bir sezon geçirmişiz. Konyaspor'da biz 5 maça çıkmışız. 2 mağlubiyet almışız. Beşiktaş'la 2 mağlubiyet aldık. 2 kere değiştik. Başakşehir'le nasıl mağlubiyet almadık bilmiyorum. Burası karışmış. Burası bizim kafamızdan daha çok karışmış. Neyse, yapacak bir şey yok. İstanbulspor'da başlamıştık zaten. Bu şekilde yani ligi bayağı bir dolaştık ve videonun sonuna geldik. Bu video arkadaşlar nasıl olmuş yoruma yazın ve eğer Şampiyonlar Ligi kazanmaya çalışmamı istiyorsanız bunu da belirtin. Farklı bir ligden başlayıp biraz daha Avrupa'ya yakın bir ligden başlayıp Şampiyonlar Ligi'ni de kazanmaya çalışabiliriz. Süper Lig gol kralı 30 maçta 30 gol atan Cedric Bakambu olmuş, asist kralı Szymański ve gol yemeyen maçta birinci Fernando Muslera ile Uğurcan Çakır. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar hızlı ve ne kadar çok like o kadar hızlı ve o kadar yeni video demek. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.